İngilizce'de bir olayı anlatırken o olayın ne zaman gerçekleştiğini, ne kadar süreyle gerçekleştiğini anlatmak için during ve for gibi edatları kullanırız. During tam olarak ne zaman, yani when sorusunun karşılığıdır. Olayın nerede başlayıp nerede bittiğiyle, ne kadar süre devam ettiğiyle hiç ilgilenmez. Süreyi değil, zamanın içindeki net bir noktayı anlatır. She phoned me during the week. Hafta içinde beni aradı. Yani şunu belirtmek istiyorum. Hafta içinde bir zamanda beni aradı. Haftanın başından sonuna değil. For ne kadar süreyle, yani aslında how long sorusunun tam karşılığıdır ve bir olayın ne kadar süre devam ettiğini anlatır. Olayın başından sonuna kadar bütün o zaman dilimini ele alır. They went to Italy for a week. Bir haftalığına İtalya'ya gittiler. Bütün bir hafta boyunca başından sonuna kadar İtalya'daydılar. Gelin bir de aynı cümle üzerinde analiz yapalım. They went to Italy during the winter. Onlar kışın İtalya'ya gittiler. Kışın bir zamanda. Ne başı ne sonunu vurgulamıyorum, ne kadar süre devam ettiğini vurgulamıyorum. Vurguladığım şey kışın bir zamanda İtalya'ya gitmişler. Ama cümleyi şöyle kursaydım. They went to Italy for the winter. Kış boyunca orada olduklarını vurguluyorum. Yani kışın başından sonuna kadar orada bulunmuşlar. Hadi şimdi bilgimizi test edelim. Açıklama kısmına bıraktığım soruları sen de yanıtlayabilirsin. Yorumlarını bekliyorum. See you.